Anne babana bakmazsan hapse girebilirsin. Bu hatta sadece anne baba için değil, çocuk ve eş için de geçerli. Kanun diyor ki bir kişi ailesine bakmazsa, hatta mesela çocuğunun eğitimine katılmazsa bir yıla kadar hapis cezası alabilir. Şimdi burada bir yıl azmış deme. Bir eşin iki çocuğun varsa toplamda her biri için bir yıl, bir yıl, bir yıl, 3 yıla kadar hapis cezası alabilirsin. Hatta illa evli olmanıza da gerek yok. Mesela ilişkiye girdiğin kadın hamile kaldı ve sen onu tek başına bırakırsan bir yıla kadar hapis cezası alabilirsin. Hatta o kadının şikayet etmesine bile gerek yok. Savcı bir şekilde öğrenirse soruşturmayı başlatır. Hatta bununla da bitmiyor. Mesela yaşı veya hastalığı sebebiyle kendine bakamayacak kişileri, örneğin küçük çocuğun veya yaşlı anne babam, bunları kendi hallerinde bırakırsan 2 yıla kadar hapis cezası alabilirsin. Hatta bu kişiler Allah korusun öldü, hastalandı, mesela düştü, kalçası kırıldı, yaralandı. O zaman buradaki ölümden ve yaralanmadan da sorumlu oluyorsun. Şimdi bazılarınız şunu sorabilir. Ya bu kişi hapse girerse geride kalanlara nasıl bakacak? Bu nasıl kanun? Ama tekrar tekrar işlenirse o zaman gerçekten ciddi boyutlara ulaşıyor. O yüzden caydırıcılık açısından bence iyi bir kanun. Bu bilgi inşallah lazım olmaz ama sen yine kaydet ve paylaş, başkaları da öğrensin.